Merhaba, ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Dünyanın kalbi Amerika'da attı. Siz Amerika Merkez Bankası'nın faiz açıklamaları sandıysanız yanıldınız. Amerika'da Türkevi açıldı. Dünya adeta sallandı. İşlek bir caddede, elit lokasyonda, tam B İ M'in karşısında. B İ M dediğim Birleşmiş Milletler. Metroya iki dakika yürüme mesafesi. Yakınında çocuk parkı, okul ve A V M. otuz altı kat. Ama iki Kasım'da New York'ta belediye başkanlığı seçimleri olacak. Çatıyı lambiriyle kapayıp iki kat çıkarsak al sana otuz sekiz kat. Amerika'nın tek gündemi Türk eviydi. Açılış için New York'a giden Erdoğan'ı Mevlüt Çavuşoğlu karşıladı. Türkevi daha ilk gününde çok önemli görüşmelere ev sahipliği yaptı. Erdoğan New York eyaletinde Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Destici ile bir araya gelip görüş alışverişinde bulundu. Onun yanı sıra Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ticaret Bakanı Mehmet Muş ve Binali Yıldırım'la da mühim görüşmeler yaptı New York'ta. Dünyanın beşten büyük olduğunu anlattı onlara. Ve tabii ki kitabını tanıttı Amerika'ya. Ne yalan söyleyeyim, Erdoğan'a sen kocaman bir çılgınsın diye sarılmak istedim. Biz bize yeteriz derdim. Sonuçta her insan gibi onun da vücudunun beşte üçü su. Bizden biri. Şimdi size anlatacağım. Türkiye Merkez Bankası'nın daha adil bir faiz mümkün deyip doları rekora koşturan kararı ve Amerika Merkez Bankası'nın daha adil bir yol haritası açıklamasının piyasalara katkısı. İşte bunlar bugünkü videonun esası. Ortamlarda birbirinin yüzüne haykırarak şarkı söyleyen ve şarkıya eşlik eden kızlar vardır ya. Bütün ekonomistler de öyle haykırdı. İndirmeyin faizi dedi. Baktı Merkez Bankası Başkanı saray kulübeye yöneldi. Birini oraya ısınmaya yolladı ki Merkez Bankası konuyu anladı. Faizleri az buz da değil. yüz baz puan yani yüzde bir indirdi. İşte bu performansıyla birkaç ay daha oyunda kalmayı garantiledi. Peki bizim ekonomimiz için ne fark etti? Millet koşup kredi mi alacak şimdi? Artan döviz kurunun zararını kime yazacaklar? Ama zaten niyeti belliydi. Defalarca faiz sebep indirmek gerek demedi mi? Peki acaba gelecek ay boş geçilir mi? Aslında kimse faizle falan ilgilenmiyor. Alınacak kararın dolara yapacağı etkiye bakıyor. Peki faiz düşürünce gerçekten dolar mı çıkıyor? Hayır, herkesin esas baktığı ülkenin para birimi Türk lirası ve onun ne kadar değer kaybedeceği. Yoksa dolar yerinde duruyor, euro yerinde duruyor, pound yerinde duruyor. Bizimki alçalıyor.
Al işte ilk etapta sekiz sekseni gördü, rekor tazeledi. Sonrasında ufaktan gerilemeyle hala sekiz yetmişin üstünde. Yeni rekorların gelmesi kaçınılmaz önümüzdeki günlerde. Ne yapacak ki eksi kırk milyar dolar rezervle? Son aylarda yurt dışından borçlandığı on milyar doları satarak mı kurtaracak? He, onu da yapar, iki ay tutar, sonrasında arkasından el sallar. Nitekim dolar bugünlerde diğer para birimlerine karşı kuş kadar değer kazansa da bizimkisi karşısında şahlanıyor her daim. Millet de gidip Şahap Kavcıoğlu'na yükleniyor. Peki benim merakım diğer oy hakkı olan üyeler ne yapıyor? Biri de çıkıp fikrini beyan edip ben bu indirime karşıyım diyebiliyor mu? Ya toplanıyorlar. Benim bu videoda konuştuğumun onda birini konuşmuyorlar. Hoş geldin, beş gittin. Tuzlu söyledim yer misin? Çay var içer misin? Hadi şu lanet olası faizi indirelim. Usulen toplantı odasına gidip kapıları kapatıp saat on dörde kadar bekliyorlar. Sonrasında bir açıklama. Merkez Bankamızın faiz kararı yüz baz puan indirimdir nokta. Zira otuz Eylül günü daha önce de bahsetmiştim. Faiz stopaj indirimi sona erecek. Bankaya para yatırandan yüzde beş değil yüzde on beş kesilecek. İşte acaba bu saatten sonra ona cesaret edemezler de uzatırlar mı süreci? Ya üzülüyorum, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu öylesine ortada kaldı ki önümüzdeki aylarda buralarda sabit tutmaya çalışırsa sarayda yahnesi yapılır, bir gecede aniden görevden alınır. Kendisi yirmi üç Mayıs doğumlu, İkizler Burcu. Bakalım ne yazıyor? Hayatınızla ilgili radikal kararlar almak ve yeni girişimlerde bulunmak için gereksinim duyduğunuz irade ve zihinsel kapasiteye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Niye doğru bildiğini yapmadı ki? En fazla kovulur, ceketini alır giderdi. Bakın bakalım bu saatten sonra nasıl hatırlanacak? Değer mi? Yıldızı düşük demek ki. Yoksa faizi enflasyonun üzerinde tutmazsam bana da Merkez Bankası Başkanı demesinler. Sözünü tutup faizleri arttırması gerekirdi. Merkez bankalarının siyasete bağlı olmadan uzun vadede olumlu sonuçlar elde edebilmek için kimsenin hoşuna gitmeyecek kararları alması gerekir. Oysa bizimkilerin tek görevi sarayı memnun etmektir. Ya arkadaş, bugüne kadar dünya ekonomisinde gelişmiş, gelişen, gelmiş, geçmiş hiçbir ülke faiz kararı alırken çekirdek enflasyonu hedeflememiştir. Sizce hangisi daha kötü? Başkanın yanlış olduğunu bile bile kendi söylediklerine inanması mı? Yoksa kendi söylediklerine inanmasa bile arkasında olması mı? Sistem hatalı bir işlem yürüttü, kapatılacak. Peki Cumhuriyet'in parlamenter sistemini yıkarken onun ekonomisinin de yıkılacağını düşünmediler mi? Nitekim kulislerde Merkez Bankası Başkanı'nın Erdoğan'ı enflasyonun düşeceği konusunda ve Temmuz ya da Ağustos ayında faiz indirimine gideceği konusunda yanılttığı ve suyunun ısındığı söylemi vardı. Heh, bu kararla yırttı. Nitekim Erdoğan çok kızmıştı. Yumruk yedikten sonra ağzından akan kanı eline sürüp bakan ve işte şimdi kızan adam Recep Tayyip Erdoğan.
Ha?
İnşallah enflasyonu da en kısa sürede kontrol altına alarak raflardaki, tezgahlardaki, etiketlerdeki fahiş fiyat artışlarının da önüne geçeceğiz.
Bu sefer yurt dışından mihrak bulamayınca iç mihraklara yöneldi. Son yirmi yıldır ülkeyi Alman Hristiyan Demokratlar yönetiyor, ona muhalefet ediyor sanki. Neyse ki fiyatların fahiş olduğunu bile kabul etmesi bir şey. Zaten ülkede fiyatların arttığını kabul etmeyen bir tek istatistik kurumu kaldı. Ve ona inansan enflasyon oranı son bir yılda yüzde on dokuz yirmi beşte. Ama işin kötü tarafı Merkez Bankası onun verilerine göre veriyor kararını. Söyleyip duruyorlar faizler düşürülmeli. Ama baktılar olmuyor. Enflasyon inmiyor. Gelen veriler desteklemiyor. O zaman bir şeyler yapmak, işi kalıbına uydurmak gerekiyor. Şimdi siz bir de Ekim-Kasım performanslarına bir bakın. Kim bilir nasıl hızlı düşecek. Gelecek o iki ay geçen yılın yüksek baz enflasyonları silinecek. Onların yerine bu yıl istatistik kurumunun yeni harikaları gelecek. Bu ay hareket etmeyip bir ay beklese ne olurdu sanki? Kovulurdu gibi. Kendi açıkladıkları gerçek olmayan verilere inanıp ona göre karar almaları ve faizleri düşürmeleri tedavisi olmayan hastalık gibi. Hastaneye gittin, laboratuvarda kan verdin. Görevliye iki yüz lira ateşledin. Sonuçları aldın. Tansiyon gayet iyi, kan şekeri harika, kolesterol de tam da olması gerektiği oranda. Halbuki sen de biliyorsun sorunun olduğunu. Belli ki bir yerde yığılıp kalacaksın. Hazırlıyorsun kendi sonunu. Hah, işte tam da Türkiye ekonomisinin durumu. Kim itiraz edecek ki ne açıklarlarsa açıklasınlar kabul edeceğiz bu enflasyonu. Ama inanacak mıyız? Soru bu. En azından bu derece saf olmalıyız ki açıklanan her veriye eyvallah çekelim. Ama bu yetmez. Saflığımızın yanında zekamızın da üç C sınıfından Berkutay'ın performansına eşit olmalı. Şüpheci sorular sorulmamalı. Hadi bu ay idare etti. Sonraki aylarda ekonomi kötüye gidince dolar rekorlar kırınca ne yapacak? Saray Asayiş Büro Amirliği gibi. Kovdu Merkez Bankası başkanlarıyla masaya T C yazıyor. Fotoğrafını çekip medyaya yolluyor. Bir eksik bir fazla ne fark eder? Bir bakmışsınız Naci geçtiği gibi hop geri gelebilir. Kim gelirse gelsin Türkiye ekonomisi döviz, faiz, enflasyon parantezinin hapsinde. Faizi düşürse döviz artacak. Döviz artarsa enflasyona yansıyacak. Enflasyon artarsa faiz arttırılacak. Sonrasında klasik söylem tekrardan kulaklarda çınlayacak. Faiz düşürülmeli. Faizin düşürülmemesi, hatta arttırılmaması ya da sabit tutulması orta uzun vadede önemsiz. Belki günü kurtarır özensiz. Çünkü ülkede artık öngörülebilir bir ekonomi yönetimi yok. Bakın anket yaptım, yüzde elli üçü değişim beklemiyordu. Düşük puanda bekleyenler çok sayıdaydı. Bunun anlamı kimse ne olacağını tam olarak bilmiyordu. Onlar da ülkeyi bilmeden yönetiyorlar. Sihirli bir değnek arayışındalar. Yoksa ekonomiyi düzeltecek hiçbir planları, hiçbir programları olmadan sadece para piyasaya girsin, ekonomiye can versin, bunların olabilmesi için de faiz indirilsin kafasını yaşıyorlar. Peki arkasından ne olur? Dövizdeki artışı frenlemek için Döviz alışlarında yeni düzenlemelere gidilir. Mevcut yönetimden de en fazla bu beklenir. Sorun artık ne tek başına döviz, ne faiz, ne enflasyon, ne hazine yönetimi, ne maliye yönetimi, ne de ekonomi yönetimi. Hepsi veya hiçbiri. Sürpriz yumurtadan çıkan oyuncağı bile yapamayanlar ülkeyi yönetirken doğru dürüst politika mı uygulayacaklar? Nitekim yönetimin tek derdi önümüzdeki dönemde de iktidarı korumak, neye mal olursa olsun o koltuklardan son bir kez kalkmamak. Sadece bu durumu gözlemleyen bile güçler ayrılığı ilkesinin, bağımsız kurumların, adaletin neden önemli olduğunu iliklerine kadar hisseder. Gelelim olağan risklere. Gerçi ülkenin ekonomiyi batırmak için herhangi bir riske ihtiyacı yok. Kendi kendine başarıyor mevcut sistemle ama Amerikan Merkez Bankası'nın para politikası haberleri geldi. Öyle çok ince görmeye gerek yok. Başkanı çıktı, iki bin yirmi iki ortasına kadar parasal genişlemeyi bitireceğiz dedi. Piyasalar fazla çaktırmamaya çalıştı ama fon yöneticilerinin suratı mor ve ötesi. Ama ellerini belli etseler, panik olsalar fonlardan müşteri kaçıracaklar. Haliyle beklentilerimiz dahilindeydi deyip duruyorlar. Amerika başka ne dedi? Faizler iki bin yirmi iki yılında en az bir kez, bence iki kez arttırılacak. İşte bu durumun beklentisi de birkaç ay içinde gelişen ülkeleri vurmaya başlayacak. Bizim gruptan Brezilya Merkez Bankası faizleri yüz baz puan yani yüzde bir arttırdı. Sanki Türkiye biraz ters yola saptı. Başka ne risk var derseniz size şu kadarını söyleyeyim. Petrol fiyatları. Petroldeki her on dolarlık artış ülkenin enerji faturasına dört milyar dolar eklemek demek. E petrol son bir ayda on bir dolar arttı. Bunun anlamı dört nokta dört milyar dolar faturamıza eklendi. Sadece bu kadarla da kalmadı. Petrol fiyatlarındaki artış doğalgazı da etkiliyor. E bizim zaten anlaşmalarımız var demeyin. Bu yıl Türkiye'nin üç önemli ülkeyle doğalgaz ithalat sözleşmeleri bitiyor ve yenilenmesi gerekiyor. Rusya, Azerbaycan, Nijerya. Tam on beş milyar metreküplük bir meblağ. Ekonominin canlanmasıyla oraya on milyar metreküp daha ekle. Ne oldu fatura? Yıllık yirmi beş milyar dolarda. Ha, I M F'den gelen borç ne kadardı? Hani sevindik, manşet attık. altı buçuk milyar dolar mı? Hatırlatın, çıkarken bahşiş niyetine verelim görevliye. Bayanlar, baylar. Sizin için program yapmak benim için zevkti. Çıkış kapılarımız iki önde iki yanda olmak üzere dört tanedir. Çıkarken abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayınız. Son çıkan ışıkları kapatsın. YouTube bildirimlerini açsın. Boşa yanmasın. Haftaya katıl abonelerimle yaptığım bir anketle beraber çok eğlenceli ve bilgili bir konuk bizimle olacak. Bir başka Murat Muratoğlu ile Ekonominin Lordu programında buluşmak üzere. Kalbim sizinle, güç bizimle.